Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beguiled filmini inceleyeceğiz, yorum yapacağız, değerlendireceğiz. Sonra da ona uygun bir puan vereceğiz her zamanki gibi. Çok uzatmak istemiyorum, intro girsin sonra hemen başlayalım. Öncelikle filmin kısaca bir konusundan bahsedeyim arkadaşlar. Film Amerikan İç Savaş döneminde geçiyor ve bu savaşta bir asker yaralanmış bir şekilde ormanda küçük bir kız tarafından bulunuyor. Bu kız da böyle bir kız okulunda kalan bir kız. Daha sonra bunu işte askeri tedavi edilmesi için okula götürüyor. Ve tabii bu kız okulu da bu arada muhafazakar bir okul. O yüzden de hani aslında ilk çok hoş görünmüyor bu adamın o okula götürülmesi. Bir de ayrıca Güneylilerin yaşadığı bir okul. Adamsa Kuzeyli, haliyle orada bir gerginlik oluşuyor, bir soğukluk oluşuyor. Ancak zaman içerisinde bu kişiler, yani okuldaki kızlar, zaten bir kız okulu dediğim gibi, muhafazakar oldukları için ve karşılarında bir erkek var ve gerçekten çok yakışıklı da bir erkek. Zaman içerisinde bu kuzeyli güneyli gerginliği ortadan kalkıyor ve bu adam için kızlar önce birbirlerine düşüyorlar. Sonra olaylar öyle bir noktaya geliyor ki tekrardan bir araya geliyorlar o adamı yok etmek için. Yani böylesine enteresan, aslında çok ilgi çekici bir hikayesi var. Ben gerçekten de çok heyecanlanmıştım hikayesinde, yani filmin özetini okuduğum zaman ve sonrasında da işte fragmanını falan izlemiştim. Çok da etkilendim. Direkt filmi izledim. Çok da beğendim. Zaten bir festival filmi bu arada. Gişe filmi de değil. Ancak yani normal bir festival filminden çok daha aksiyonu yüksek bir film olması benim en çok hoşuma giden, en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi. Çünkü normalde festival filmlerinde böyle oturursunuz, sıkılırsınız sürekli ve gerçekten zaman yani geçmek nedir bilmez. Ama bunda hiç öyle değil. Aksiyonlar oluyor ve birden böyle hani yerinizden kalkıyorsunuz, nasıl oldu falan filan diye çok fazla merak ediyorsunuz. Hani siz filmden kopmuyorsunuz. Tabii ki yine de festival filmi kurallarına göre çekilmiş yani. Çünkü amaç bu yani bu yönde yapılmış bir film olduğu için yine festival filmi Sahneleri, yani ona göre bir sistem var. Mesela okulun işte belli aralıklarla sürekli gösterilmesi, ne bileyim işte çok böyle hareketli bir akışın olmaması, yine böyle belirli durgunlukları olması, işte aksiyonlar yaşanıyor, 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 sonra böyle birden mesela duruyor ve ya Allah Allah niye durdu falan diyorsun. Yani orada böyle bir karışıklık falan var ama bu festival filmi olmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Çünkü gişe filmi ile festival filmi arasında gerçekten çok büyük bir fark var ama önemli olan o festival filminin sıkıcılığını, aslında yaygın bir düşünce bu ama hani yapacak bir şey yok çünkü festival filmleri hep öyle oluyor. İzlersiniz, derin anlamlar ararsınız içerisinde. Bulursunuz ama o filmi tamamlamak genelde çok zor olur. Bu filmde de bu şekilde yaklaşırsanız ve hani festival filmidir, işte yok hani çok hani izleme yanlısı olmama düşüncesiyle giderseniz aslında çok fazla şey kaybedersiniz. O yüzden çok da genelleme yapmamak lazım. Söylemeye çalıştığım şey aslında bu. Çünkü gerçekten de bir gişe filmini aratmayacak kadar güzel bir şekilde yapılmış bir film. Filmin oyuncu kadrosu da zaten harika. Bu yüzden de ben gerçekten çok tavsiye ediyorum filmi izlemenizi. Kostüm ve atmosfer muhteşem. Sürekli bir mum ışığı etrafında geçiyor film. Yani böyle bir loş ortam hakim. Okulda sürekli o sahneler mum ışıklarıyla aydınlatılmış falan ve bu gerçekten de çok güzel oluyor. Bu film aslında daha önce 1971 yılında çekilmiş bir film. Gerçekten o zaman da çok ilgi görmüş ama bir erkek yönetmen tarafından çekilmiş o zaman film 1971 yılında. Bu kez Sofia Coppola bir kadın gözüyle çekmiş. O yüzden gerçekten çok büyük farklılıklar var. Hani 1971 yılındaki versiyonunu izlediğiniz zaman ne kadar konu aynı olsa da bunu gerçekten çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Feminist bir film zaten. Hani yaklaşık 7-8 tane kız var ve sadece bir tane erkek var. Hani Colin Farrell dışında bir erkek oyuncu yok. Sadece kadın oyunculardan ibaret bir film. O yüzden de aslında bir kadın yönetmenin bu filmi çekmesi çok daha güzel olmuş. Çünkü bir kadın gözüyle kadınların hani içsel dünyasını, duygularını çok güzel bir şekilde yansıtmış. Çünkü aslında filmde anlatılmak istenen, gösterilmek istenen şey o kadınların bir adam karşısında olumlu olumsuz farklı farklı olayların akabinde nasıl bir duyguyla hani nasıl bir davranış sergilediği. Ama bir önceki filmde bir erkek yönetmen çektiği için gerçekten de hani bu o kadar iyi geçmiyor. Hani bu yüzden de aslında çok hani ne kadar genellemeler yapmak istemesek de yani bunu anlayabiliyorsun. Diyorsun ki evet, yani gerçekten de bir kadın gözüyle kadın dünyası anlatılmak istendiği zaman çok daha farklı bir şekilde, çok daha güzel bir şekilde bu anlatılabiliyor ve bunun da en büyük kanıtlarından bir tanesi bu film özelinde söylüyorum. Yeni versiyonu gerçekten de çok daha iyi olmuş yani 1971 yılındaki yapımına göre. Filmi sevdiğim başka bir yanında hepsinin farklı farklı haklı ve haksız taraflarının olması ve yani bu kişiden kişiye göre değişiyor. Bu gerçekten de hani tek bir iyi veya tek bir kötü karakter mesela filmde yok. Yani 10 kişiyi toplasanız birisi ötekisinin kötü karakter olarak tanımladığı kişiyi aslında hani onun da haklı sebepleri var. O buna bunu yapmasaydı bu şekilde davranmazdı tarzında farklı farklı yönlerden bakarak belki de hepsini aklayabilir veya hepsinin kötü bir yönünü bulabilir. Hiçbirini iyi bir karakter olarak tanımlamayabilir. Yani bu yüzden de aslında hepsinin farklı farklı sebeplerinin olması, farklı farklı olaylarının olması gerçekten de filmi renklendiren etmenlerden bir tanesi olmuş. Tüm bunların dışında oyunculuklar açısındansa gerçekten hepsi muhteşem oyunculuklar sergilemişler. Kirsten Dunst, Elle Fanning, Nicole Kidman, Colin Farrell hepsi gerçekten de filmde inanılmazdı. Elle Fanning'in canlandırdığı Alicia karakteri gerçekten insanı çok etkiliyordu. Kirsten Dunst'ın canlandırdığı Edwina karakteri insanı üzüyordu mesela. Yani ben kendi adıma söyleyeyim, beni çok üzmüştü. Elle Fanning'in canlandırdığı Alicia karakteri ise bazı yönlerden beni çok sinirlendirmişti. Ama bir taraftan da hani onun da haklı sebepleri olduğunu düşünmüştüm. Ne kadar hani Böyle çok iyi bir karakter olmasa da dedim ya işte değişiyor yani. Çok farklı bir şekilde baktığınız zaman olaylara yani en kötüsünün bile iyi bir yönünü, haklı bir yönünü bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bu arada filmde dinsel ögeler çok fazla var. Zaten bununla ilgili hani göndermeler çok fazla yapılmış. İncil'e çok fazla atıfta bulunulmuş. Bu yüzden de zaten böyle dinsel imgelerin gösterildiği sahnelerde bazı yerlerde açık açık direkt gösteriliyor. Tabii bunları anlayabilmek için biraz hani araştırmak da gerekiyor ve ancak bunun şöyle bir avantajı var. Yani eğer İncil hakkında bir bilgi sahibiyseniz filmden gerçekten çok daha fazla anlam çıkartabiliyorsunuz. Ama tabii ki de herkes hani İncil'le ilgili bir bilgi sahibi olmak zorunda değil. Yani İncil'den bir haber olan kişiler de vardır yani. Ama tabii bu kişilerdenseniz yani çok böyle İncil'le ilgili pek bir bilginiz yoksa, işte hani onun içinde yazan şeylerle ilgili bir fikriniz yoksa bu filmden hiç mi bir şey anlamazsınız? Yok, yine normal bir film izler gibi izlersiniz. Ve hani kadın erkek ilişkileriyle ilgili, kadın duygularının nasıl yansıtıldığı ile ilgili güzel bir film izlemiş olursunuz. O yüzden de yani illa hani İncil'le ilgili işte bir şeyler bilmem lazım, bir şeyler öğrenmem lazım, ondan sonra bu filmi izlemem lazım diye bir düşünceye de kapılmayın. Böyle bir şey yok yani. Buna gerek de yok. Tüm bunları ele alacak olursak benim bu filme vereceğim puan kesinlikle ve kesinlikle 10 üzerinden 9 olacaktır. Ben bu filmi izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, bu videoda Beguiled filmini değerlendirdik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmak istiyorsanız da abone olup tıklayıp bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.